Gidiyoruz InvestAZ'ye. Mehmet Arın var telefon attığımızda. Mehmet, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Özellikle altın tarafına bir parça bakmakta fayda var zannediyorum. Dün 1310 dolarların üzerine kadar attık ama Amerika'da da faiz bir parça geri dönünce zannediyorum altında da 30 dolar civarında bir geri çekilme var. Ne bekliyorsunuz altında orta vade için?
Evet, son dönemde tabii altın hem ABD tarafından gelen verileri ve yakın zamanda geçtiğimiz günlerde Fed'in yapmış olduğu açıklamalara da dayalı olarak hareket ediyordu. Ama tabii özellikle dün 1315 seviyesinin üstünü denemeye çalıştı. 1303 bizim takip ettiğimiz noktaydı. Önümüzde geçtiğimiz ayda yine aynı şekilde bu noktayı geçmeye çalıştı ama çok da fazla başarılı olamadı. Dün de aynı şekilde alışlardan sonra bir anda 1315'ten satış geldiğini gördük. Tabii burada milletvekili saldırısının ardından Brexit oylamasındaki anketlerdeki değişim de etkili oldu. Altın bir taraftan önümüzdeki hafta yapılacak olan bu oylamayı da takip ediyor. Şu anda 1284 seviyelerinde hareket ediyor. Yukarı yönlü hareket için yine 1303'ün geçilmesini beklemek gerekiyor ama önümüzde 1289 ve 1293 noktaları önemli direnç noktaları. Geri çekilmelerde de yatırımcıların 1273'ü yakından takip etmelerini tavsiye ederiz. Bunun altında 1265 ve 1258 önemli noktalar ama tabii önümüzdeki haftaki yapılacak açıklamalar ya da bu Brexit'in anketlerin seyri biraz daha etkili olacaktır.
Mehmet, çok teşekkür ediyoruz sana da bu değerlendirmeleri bizlerle paylaştığın için. Böylelikle yatırım kulübünü tamamlamış oluyoruz. Kısa bir ara sonrasında saat başında Foreks dünyası sizlerle birlikte olacak.